bin sekiz yüz elli yedi tarihinde bin dokuma işçisi daha iyi çalışma koşulları istemiyle greve başladı. Ancak çıkan yangında işçilerin fabrikaya kilitlenmesi ve kaçamaması sonucunda yüz yirmi kadın işçi hayatını kaybetti.
Orada çalışarak diyordum ki yiyecek içecek ekmeğim olsun da çalışayım. Kimseye muhtaç olmayayım. Ama bana yapılan şey kapıya çık ücretsizsin desin. Ben bunu hak etmedim ki.
İstanbul Sözleşmesi için şu an alanlarda yürüyoruz.
Eninde sonunda oraya geleceğiz ve hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Haklarımız, haklarımız, hayatımız, hayatımız.
yüz altmış beş yıldır olduğu gibi bu sekiz Mart'ta da sokaklardaydık. Mücadeleye hep birlikte devam ediyoruz.